Onlar bir edepsizlik yaptığında biz atalarımızı böyle bulduk derler, diyor Allah. Hani şu moda var ya moda, adam Fransa'da oturuyor çiziyor, bu sene bu rengi giyeceksiniz. Bu sene şunları kullanacaksınız. Tülün modeli bu sene böyle olacak. Amenna, hemen değiştiririz. Kim bunlar? Kim bizim adımıza karar verenler? Yine ben diyorum ki herkes şoför olsun kardeşler, ehliyet alın. Hayatın ehliyetini elinize alın. Eğer şoförseniz ve yola çıkmışsanız Allah rızası için otobüsünüzü siz kullanın. Metronuzu, tramvayınızı siz kullanın. Uçağın pilotu siz olun. Ne hostes olun ne muavin ne de yolcu. Bu hayat sizin hayatınız. Çünkü Allah'ın huzuruna çıktığınızda ona şunu diyemeyeceksiniz. Ya Rabbi vallahi yolcular, ben Kabe'ye gitmek istiyordum. Onlar Beyaz Saray'a götürdü. Kiminle konuşuyorsunuz? Kimi kandıracağız? Söyleyin bana. Şoför olun, pilot olun, muavin olun Allah rızası için. Hayatınızı artık avuçlarınızın içine alın. Ama kolay değil biliyorum. Hiç kolay değil. Bazen gözünüzde yaş, yüreğinizde ateş yanacak. Ama Allah Resulü'nün şu müjdesini unutmayın. Avuçlarında kor tutmak gibidir diyor ahir zamanda imanı muhafaza etmek. Öyle kolay değil. Avuçta kor tutmak. Hadi yanan sobalarınızdan alın bakalım, tutabiliyor musunuz? Allah o ele o gücü verirse tutarmış demek ki. Elinizle barışın, dilinizle barışın, yüreğinizle barışın. Göreceksiniz bedende kaos olmazsa, bedende terör esmezse, iki göz aynı yöne bakarsa, iki ayak aynı yöne yürürse, bir el namaz kılarken öbürü içki içmez. Ama biz namaz kılıp fuhuş seyrediyoruz. Ama biz Kur'an okuyup magazin gazetesine gömülüyoruz. Ama biz Kabe'den dönüp ticaret yaparken ticaretimize hile bulaştırıyoruz. Niye? Bedende terör vardı ondan. İşte gerçek terörist budur bence. Hayatına rağmen, dünya ve ahiret hayatına oynamasına rağmen kendini ateşe götüren.